Hello everyone, welcome to my channel. My name is Asya. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'de yine bir gündeyiz. Ve arkadaşlar size şeyi anlatacağım. Bir saniye. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir iki hafta önce Toca Boca ve yani Toca Life World ve H&M bir anlaşma yapmıştı. Ve bu anlaşmada Toca Life'ın Gifts bölümünde, yani hediyeler bölümünde H&M kıyafetleri çıkacaktı. Ben bayağı bir H&M kıyafeti aldım. Bana geldi, hepsini açtım. Size kayıt açmayı düşünemedim arkadaşlar. Bana böyle bakın çıkan şeyleri ilk önce göstereceğim ve tekrardan bana hediye vereceğini söylüyor oyun. H&M mi bilmiyorum ama bence değildir. Şimdi size bunları gösterdikten sonra yeni hediyelerimizi açacağız. Belki H&M de çıkar. Böyle çok güzel bir şapka çıktı. Üstündekinin herhalde bu çantası. Çok güzel bir anahtarlık çıktı. Bu benim kendi üstüm arkadaşlar. Bir önce buraya geldiğimde burada kalmıştı. Onu aldım. Bu kutuyu aldım yanıma. Bu da H&M'den çıktı. Bu da H&M'den çıktı. Bunu göstermiştim. Bu da H&M'den çıktı. Ve Rita'lı şeyler de var arkadaşlar. Rita ne diye ben de önceden bilmiyordum arkadaşlar. Bir saniye, yanlışlıkla üstümü değiştim. Rita ne diye ben de önceden bilmiyordum ama arkadaşlar Rita Toca Boca'nın ben kanalını öğrendim. YouTube kanalları var Toca Life World'ün. Yapımcı markasının. 10. yılına falan da girdi hatta. O kanalda arkadaşlar Toca Life Stories diye bir şey yayınlıyor Toca Boca. Ve bu Toca Boca'nın şeyinde 4 baş karakter var. Onlardan bir tanesi de Rita. Ve Rita'nın çok fazla hayranı var. Ben de Rita'nın hayranıyım arkadaşlar. Neyse. Şimdi buradan hemen burayı açıyoruz. Şöyle tık yapalım. Bu arada daha hediye olduğunu gösteriyor. H&M çıktı. Bir saniye. H&M çıktı. Kaç tane H&M'im olacak benim bu gidişle bilmiyorum. Açıyoruz hemen. Aç, açıl. Aynısı çıktı. Neyse arkadaşlar, biz bunu Zeynep'le beraber giyeriz. Aynı kıyafetten ikimizde de olması güzel olur. Ben bunun bir tanesini Zeynep'e, bir tanesini kendime alırım. Beraber kankiş kankiş giyeriz artık. Tekrardan çalıştırıyorum. Sanırım aynı hediyeler gibi gelecek gibi geliyor ama H&M gelirse de güzel olur açıkçası. İki hediyemiz mi var? Bir hediyemiz. Tamam arkadaşlar, bugün bana başka hediye vermeyecek. Şimdi hemen ben Zeynep'i buraya çağırıyorum ve kıyafetlerimizin aynısını giyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ikiz gibi olacak mıyız? Ben hemen onu arayacağım. Şimdi kayıt durduruyorum.
Bilin bakalım ben kimim? Kanka kafandakini çıkarsam mı diyorum hani. Gerçekten özür dilerim ama komik olmadı ya. Kız, dur. Ben kimim? Kanka kıyafet giyeceğiz. İkiz kıyafeti buldum diyorum. Bundan daha önemli bir şey var mı? Üf, açıyorum. Kapattım yanlışlıkla tekrar. Ben bu kanaldaki herkesin bence sevdiği, kanalını takip ettiği Zeynep Roblox'um. <laughs> Arkadaşlar Zeynep normalde Roblox videoları çekiyor ama arada o sırada onu Toca Boca çekimlerine de çağırıyorum. Çünkü arkadaşım olduğu için sağ olsun beni hiç kırmıyor. Teşekkür ederim canım. Rica ederim, ne demek. Olan video olduğunda bensiz çeke, yani bensiz çekme. Arkadaşlar bazen tek başıma video çekiyorum çünkü Zeynep'i arayacak falan zaman olmuyor. Neyse Zeynep hemen arkadaşlar biz bunları giyindiğimizi de göstermeyeceğiz tabii ki. Giyindikten sonra gelelim o zaman. Arkadaşlar Zeynep'le yarım saattir kafamdaki şapkayı çıkartıp çıkartmamamın kavgasını yapıyoruz. İkiz gibi olmuyoruz dedi. Neyse sen de kafandaki bandanayı çıkartacaksın o zaman, hiç üzülme. Kız Allah'ım yarabbim, bunun bandanası da bir değişik. Hiç koyulmuyor bir yere. Neyse sen alırsın. Evet arkadaşlar ikiz gibi olduk. Zaten biz Asya ile çok yakın arkadaşız. Bayağı yıllardır arkadaşız arkadaşlar ve ikiz kıyafeti giydik. Asya baksana ikiz olduk. Evet kanka çok mutluyum. Dur bir ayna falan var mı burada acaba, ona bakalım. Aynen gel bakalım. Ayna, ayna. Ayna yok mu ya? Of, ayna istiyorum. Kanka ayna yok galiba. Dur şuradan bir yerden yansımamıza da bakabiliriz. Ha kameradan niye bakmıyoruz kanka? Kanka neredesin? Beni buraya attın kanka. Neyse kameradan bakalım hemen. <gasps> Oo arkadaşlar çok güzel olmuşuz. Zeynep. Aynen canım. Çok tatlı olduk ya. Ama sana daha çok yakıştı. Hayır sana daha çok yakıştı. Zeynep bak yine kavga etmeyelim. Sana daha çok yakıştı. Hayır sana daha çok yakıştı. Sana, sana. Tamam kanka kavga etmeyelim. İkimize de çok yakıştı. Tamam tamam. Arkadaşlar ikimize de bence çok yakıştı. Çünkü kavga edeceğiz biz Zeynep'le de sanırım. Neyse kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.